Selam herkese. Eğer bahçenizde ortancanız varsa, bir tane bile olsa birçok ortancanız var demektir. Ortancaların budanma zamanı gelmişken kesilen dalları boşa çıkarmıyoruz. Bir ortancayı nasıl çoğaltırız? Özellikle yaprak boğumları sık olan, tomurcukları sağlam olan ortancalardan bir dal kesiyoruz. Çiçekli ya da çiçeksiz. En üstte bir yaprak kalacak şekilde aldığımız çeliği buduyoruz. Daha sonra bu iki yaprak boğumu toprakta kalacak şekilde geçirimli bir toprağa gömüyoruz. Sadece yapmamız gereken toprağa gömmeden önce 2-3 gün suda bekletiyoruz. Daha sonra bahar vakti geldiğinde ortancalarınız köklenmiş olacak. İstediğiniz yere şaşırtabilirsiniz.